Devam ediyoruz. Daha çeyrek e, finale, yarı finale falan hiçbirine gelememişiz. E, o yüzden üçüncü bölümünü çekmek zorunda kaldım. E, şimdi onu çekiyorum. E, dün, dünden önceki gün falan filan hiç oynamadım. Daha bu yeni oynayışım. Niye dönmüyor onu da anlamadım. Şey, eski videolarda donmuyordu. Şimdi dondu, anlamadım. Abi nereye vuruyorsun ya? Sol köşeye vursana. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abi çok vurdun. Oş. Mbappe. Ya oha. Kaleciye bak. Verdi pasını. Hadi bu sizin için gol olacak. Dedim. Dedim bu sizin için gol olacak. Oha. Mbappe doksan yedi değildi. Önceki videolarda doksan üç değil miydi? Ya da doksan beş. doksan yedi değildi ya. Allah Allah. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı, like atın lütfen. Unutmayın ama. Beğeni atın, beğeni. Beğeni beğeni. Abone de olun. Ya emir gibi olmasın ama e, o kadar çekiyorum video falan. İşte atsanız çok iyi olur. Ben çok iyi mutlu olurum. Evet, Benzema verdi. Too many. Mbappe gol. Fazla vurmaya gerek yoktu çünkü sekti ve öyle vurdu. O yüzden fazla vurmadım. Orada çok iyi pas verdi. Yukarıdan böyle. Ara pası. Jimenez. Mbappe verdi. Hernandez. Aa Hernandez ne yapıyorsun? Adamsın bak. Bas. Ver ona. Mbappe doğru bir top. Mbappe. İşte ortayı. Olmadı. Too many. Too many. Too many. O nasıl bir gol? O nasıl bir gol?
Well, let's take another look. And wow, how cleanly did he hit that? The keeper was never going to Save it. What a good goal that is. So the action continues, and France really beginning to The scoreline threatening to get ugly.
Şunun yerine bunu koyacağım.
Well-timed tackle. Well, the action is going to continue for a while yet. We will have four minutes of stoppage time.
Azdırma.
A chance then for the respective managers to address their charges.
Bunu koy. Kaydet.
It is half-time here. And the substitution will occur now.
Arkadaşlar Tomeni'yi çıkardık. Nkunku'yu koyduk. Ee, çünkü seksen beş çıktı. Ben de seksen dokuzluğu koydum. Bakalım Nkunku nasıl oynayacak. Hadi izleyelim. Şimdi Hernandez. Hernandez. Hernandez oradan gol at var ya. Atamadı. Ha. Oha. Adam kendi gitti. Kendi attı. Kendi gol attı.
Well, as you can see, he's a great talent. What a run, what a goal, and what a player he is.
Lozano. Guardado. Guardado. Evet, Mbappe aldı. Mbappe. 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 Abandım biraz. O doksana.
This defence, time and again, they simply
Kylian Mbappe.
Well, just look at this again. He's so hard to knock off the ball once he gets going.
Arkadaşlar e, yorumlara yazın. Bence e, Dünya Kupası'nı kim alır? Bence ben diyorum ki Brezilya çok iş yaptı. E, Brezilya ile Portekiz bir kalır şeye. E, ne diyor? Heh. Son maça bir kalır. Tamam mı? Sonra penaltılara gelir. Penaltılarda e, Brezilya yener bence.
At its finest.
Çünkü bu aralar Brezilya çok güzel olmaya başladı. Brezilya acayip iyi. Carlos'un golü çok güzeldi böyle voley.
That's a brilliant goal.
Ee, bence e, penaltılara gitmez, direkt Brezilya yener bence. Ben öyle düşünüyorum. Bence, bence, bence. Ee, ben öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ee, yorumlara yazmayı unutmayın.
Time just run slightly better. Offside.
Ne olsaydı hocam? Kim bu? Kim kullanıyor? Kim pembe?
Deserves credit for winning the ball.
Abi ne yaptınız ya? Hernandez. Ver ona. Bu kim lan? Pogba.
Now Paul Pogba.
Pogba gitti. Açtı zaten bu gol. Abi ne yaptınız?
Referee has awarded a corner for
Ya Pogba çok kötü bir orta açtı. Gitti içe, içe doğru açması gerekiyordu ama gitti şeye açtı.
Well, he almost got
Allah'ım ya. Koş Ben Yedder.
Rodriguez giving it away.
Rodriguez. Evet geldim.
And it might be.
Ben Yedder be. Ben Yedder be. Arkadaşlar e, ben size e, ikinci bölüm ve birinci bölümde size e, beni arkadaşlık ekleyebilirsiniz demiştim.
He just hits power.
Bir tane J F, J V F diye bir tane J W bir tane bir tane adlı arkadaşımız e, arkadaşlık isteği göndermiş.
No stopping that. Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed. Great opportunity.
E, ona teşekkür ediyorum. Herhalde e, ben adımı vermiştim zaten. E, benim adımı bilmeyen zaten bana atamaz. Ben size söylemiştim zaten videoda.
This is absolutely
J V F, J W F olan e,
and it's a great individual goal.
ben yorumlara bir bakarım. Kim izlemiş falan. E, aa pembe. Buradan gol atsam. <laughs> Aha atarım. Atmadı ki, gol atmadı.
And it's over.
Evet.
Through to the It was all of a bit of a canter, to be honest.
sekiz sıfır yendik be.
They dominated pretty much from the start, and it left the result in little doubt.
Çok iyiyiz.
They'll be full of confidence going into the next round.
Şimdi arkadaşlar yedi dakika oldu. Evet, çeyrek finaldeyiz. Yarı final sonra zaten şey olacak. Ee, şimdi İngiltere ile Fransa yapacak.
Hello, great to have you with us. We're really getting down to the tension-packed part of this World Cup. We're at the quarter-final stage. My name is Derek Ray, and sitting alongside me here on the commentary position is Stuart Robson. And no shortage of ex- Can he finish this?
Çok iyi bir paslaşma ve gol.
Good piece of finishing.
İngiltere'ye direkt atıyoruz.
Well, that was a fairly easy finish in the end, but he still had to take it.
Daha üçüncü dakikada atmışız.
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
Evet arkadaşlar geldim.
Hernandez.
Git Mbappe.
Can he?
Çünkü bir pas. Oradan at var ya. Oha abi ayak dışı ya. Quaresma gibi atıyorlar bunlar da.
Well, as you can see, he's given far too much space, but he still had some work to do, and I think it's a really tight finish. It was never in doubt.
two nil here, and the ball is moving again. Really getting stuck in. Opportunity it is.
Benzema.
He couldn't miss that gilt-edged opportunity.
Oy. Nasıl be?
Well, sometimes in these one v one scenarios, you have too much time to think about it. He should do better for me, though.
Maguire. Hele Maguire.
Calvin Phillips. Well, on you go, says the referee.
Phillips kim oğlum ya?
Good tackle.
Çözemedim adam.
Chance here.
Mbappe.
A goal! And it seems they're truly cruising to victory here.
Well, he wasn't going to waste this chance. one v one against the keeper, and he slots it away with great confidence. That's a good finish.
Ah.
And the action underway once more.
Oğlum Koman atmadı ya. Koman, Koman atsın.
Very much on top.
Koş lan.
Oh, he's given the ball away. Good use of advantage.
Aa.
The referee allowing play to continue.
Koş Pogba. Abi ne yapıyorsunuz ya? Koman attıracağım artık. Hiç atmadı adam.
Oh, big chance. In it goes! Such a complete performance.
Gol.
Four in front now.
Koman döktürdü be.
Well, as you can see, he's a dangerous runner with the ball. He has such good balance and pace. That's a top-class goal, isn't it?
Well, you've got to say, an incredible first half performance. That scoreline tells you all you need to know. And the whistle is sounded for half-time in this game.
Evet bitti. Daha şey var.
And the ball is rolling again.
Böyle oynayacağım.
With a massive mountain to climb here in the second half.
Git.
Can they respond?
Lan abi bir şey yok ki orada.
Illegal play, and hence a free kick. Good use of advantage by the referee.
Koş. Gol be.
It's one goal after another, and it speaks to the quality of that performance.
Well, here we can see just how good this goal is. It has everything.
Ha böyle oynayacağım.
Skill, pace and power. There was no stopping him there.
My goodness, it's so one-sided.
Git.
five nil in this match.
Dondu.
Will he find the net? So half an hour remaining. Benzema.
Abi Hernandez'e atmıştım.
The goalkeeper will claim it.
Üçlü oynayacağım.
An important interception.
Niye yaptın? Koş.
Declan Rice. Harry Kane. Mount. And intercepts again. Paul Pogba doing his job defensively. France come away with it. They'll be a bit annoyed to have lost the ball.
Ha koş ya.
Mount.
Çok iyi.
Karim Benzema.
Gel. Oy. Böyle Maguire'a bir de.
Benzema!
Bu da gol ama. Ne?
Well, only just wide of the post.
Nasıl? Onu da atamadı ya.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Of, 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 of.
Well, adding up all the...
Bas.
And the referee
Evet arkadaşlar. E, çok uzun sürdü video.
the semi-finals.
E, sizleri çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
They played well, and it was an they'll certainly be confident.
Ve görüşürüz diyorum.